Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde sizlere 1+1 ev tanıtmaya geldim. Tam yazlık ev. Tam bir yazlıkçı mantığıyla hareket edip alabileceğiniz bir ev izleyeceksiniz. Neden böyle söylüyorum? Evin içerisine girdiğiniz zaman zaten dizaynı çok hoşunuza gidecek ve aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Şu anda etrafımızdaki yapılaşmalara baktığımız zaman genelde yeni yapıların olduğu ve yol çalışmalarında tamamen bittiği bir bölgedeyiz. Girişimiz burası. Öyle hiç sıkış tepiş bir apartman değil. Bakın gördüğünüz gibi oldukça geniş bir giriş alanımız var. Yan taraflarda yeşilliklere oldukça önem vermişler. Yerlerimiz tamamen seramik ve havuzlu arkadaşlar. Havuzlu, site değil. Aklınıza site gelmesin. Drone çekimlerini bilerek yaptım. Hem etrafı görün hem de apartmanı görün diye. Normal bir apartmanda, havuzlu bir apartmanda arkadaşlar kendisine ait bahçesi olan giriş katında düz ayak, full eşyalı. Eşyalar da gerçekten daha böyle bazılarının üstünde jelatinleri bile duruyor. 1+1 bir daire tanıtacağız bugün sizlere. Genelde villa çekimi yapıyoruz biliyorsunuz ama hani böyle güzel tatlı evler gördüğümüz zaman da çekmek istiyoruz açıkçası. Videomuza uyuyor yani, öyle söyleyelim. Havuz burada. Şimdi arkadaşlar satış rakamımızı da hemen söyleyelim. 85 bin euro satış rakamımız var. Şu anda güncel kura göre hesapladığımızda 3 milyon 200 civarında yapıyor. Ama bu rakamı isteme sebepleri bir tık mesela diğerlerinden farklı olmasının sebepleri var. Evin içerisinde yapılan işlemler var. Ekstra yapılan mesela gergi tavanlar vesaire, bunların içinde hepsini gezeceğiz. Ve aynı zamanda mesela otomatik panjurlar yapılmış. Burası müteahhitten alındığı zaman panjur vesaire sineklik hiçbir şey yokken mal sahibi direkt burada arkadaşlar hem otomatik panjurlarını yapmış hem sinekliklerini koymuş. Bakın burası bizim bahçemiz. Kendimize ait bahçe burası. Zaten içeriden çıkacağız. İçeriden çıktığımız zaman size göstereceğiz. Aidatımız var tabii ki de. Hem bahçe bakımı hem de havuz için bir 700 TL aylık bir aidat var arkadaşlar. Zaten şu anda hani kış ayına yavaş yavaş giriyoruz. Ona rağmen bile havuz falan kapalı olmasına rağmen bile her taraf tertemiz, pırıl pırıl olduğunu görebiliyorsunuz. Çok vakit kaybetmeden hemen evin içerisine doğru geçelim. İskanımız var. Evrakla alakalı bir sıkıntımız yok. Bakın şurada bir kapı yapılmış. Gizli kapı şeklinde. Enerjiler, elektrik ve su hepsi burada arkadaşlar. Hem görüntülü hem sesli hem de şifreli bir kapımız var apartmana giriş yaptığımızda. Asansörümüz var. Yani asansörle bizim bir işimiz yok ama istersen şöyle tamamen geriye git Baran gösterelim. Ama yine de asansörlü bir bina olduğu için bunun tabii ki de fiyat farkını hissedersiniz. Hem alırken hem satarken. Geniş bir asansörümüz var arkadaşlar. 10 kişilik. Şurası da bize ait. Ayakkabılığımız var bakın şu şekilde. Hemen giriş yapalım.
Şimdi evimiz temiz olduğu için biz de galoşu unutmuşuz. Şöyle ben ayakkabılarımı çıkartayım. İçeriye geçelim. Nereden başlayalım? İlk bu odadan başlayalım. Şimdi çok büyük bir ev değil. Bakın öyle geniş odalara sahip değil. Ama bahçe katı olması, eşyalı olması, kurulu bir düzenin olması çok güzel. Hani öyle geniş aileler için değil, tam böyle bekar ya da yeni bir evli çift olabilir. İşte otellere gelmektense hem yatırım amaçlı hem de yazın geldiğinde güzel bir yerde tatil yapabileceği bir evinin olmasıyla hareket edilebilecek bir ev arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi 2, 4, 5 kapaklı güzel bir giysi dolabımız var. Tavanlar, bakın bunlar hep asma tavanlar, gergi tavanlar. Bunların hepsi mal sahibinin kendi yapmış olduğu şeyler. Çift kişilik yatağımız var. Yerde halı var. Otomatik panjur dediğim gibi bütün kapı ve pencerelerin hepsinde mevcut. Girişte küçük bir koridor var arkadaşlar. Burada bizleri karşılıyor. Hemen içeriye doğru geçelim. Burada ne var? Ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Vestel marka arkadaşlar. Beyaz eşyaların hepsi Vestel marka. Hani şu anda sıfırlarını almaya kalksanız 400-500 bin TL civarında bir para çıkacaktır. Termosifon, çamaşır makinesi, burada bir duş alabileceğiniz alan, Visan markanın gömme rezervuarı, burada da aynalı bir Hilton lavabo takımımız var. Kapılarımızın gerçekten şöyle baktığımız zaman durumları gayet güzel. Böyle basit sıradan kapılar değil, kalın geniş kapılardan takmışlar. Salon alanı burası. Zaten evin en tatlı yeri burası. Gerçekten çok güzel bir dizayn edilmiş. Çok güzel bir tasarımı var. Hem kitaplık yeri olsun, hem işte buradaki asma tavan modelleri, oynar başlı mesela, hem başlıkları oynuyor hem raylı sistemli güzel bir aplikler takılmış arkadaşlar. Klimamız var. Yine Vestel markanın. Yani büyük ihtimalle 24'lüye benziyor ama yine de yalan söylemeyelim. Ya 18'lik ya 24'lük bir klima var arkadaşlar burada Vestel markanın. Hemen şöyle mutfağımızı inceleyelim. Yani tost, ekmek kızartma makinesine kadar her şey kalacak ve her şey Vestel marka arkadaşlar. Burada buzdolabımız var. Hemen altında bulaşık makinemiz, kettle, tost makinesi, işte ekmek kızartma makinesi. Bakın lake, beyaz dolap kapakları ve bu şekilde açılır kapanır. Bakın köşeler kullanışlı olması için şu şekilde katlanır dolap yapılmış. Yani bunlar güzel. Bunlar genelde villalarda bile göremezken 1+1 dairede görmemiz gerçekten hoşumuza gitti. Tezgahımız ve altındaki dolap kapakları antrasit gri olarak bir uyum içerisinde. Tezgah arası fayanslar direkt seramik arkadaşlar.
Burada da bir ankastre setimiz var. Yine Vestel marka olarak tasarımı yapılmış. Tavanlar çok hoş duruyor değil mi Baran? Onlar gözüküyor değil mi videoda? Yani gerçekten tavanların modeli güzel bir model duruyor. 1+1 bir evde salon kısmında çok rahat bir şekilde yemek yiyebileceğiniz bir masa alanı var burada köşe tarafta. 4 kişilik atılmış ama şuraya da bir sandalye atılırsa arkadaşlar 5 kişinin 6 kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği bir yemek masası burada mevcut. Yani kışı da düşünmek lazım tabii ki de. Yoksa yine dışarıda yemek yiyebileceğiniz alan var ama kış ayında düşünmek gerekiyor. Bakın mal sahibi arkadaşlar burayı günlük kiralık olarak da değerlendiriyor ve gerçekten çok güzel bir kar elde etti geçtiğimiz yaz ayında. Hani ortalama 500.000 TL civarında bir gelirim oldu demişti. Bu yaz ayı için söylüyorum. O yüzden bu şekilde bir yatırım aracı olarak da düşünebilirsiniz. Ama bana kalsa gerçekten çok tatlı bir ev. Hani Didim'de böyle havuz başında müstakil bahçesi olan bir yere sahip olmak yani bence daha güzel yatırımdansa. Yani şey olarak kiralama yapmanız açısından diyorum. Yine burada arkadaşlar güzel bir televizyonumuz var. Koltuğumuz var. Hem orada koltuk vardı, burada koltuk vardı. Şurada bir berjerimiz var. Burada da arkadaşlar yine ahşaptan burada hani relax koltuk diyorlar onlara. O tarz bir koltuğumuz var. Şurada da bahçemiz var. Şimdi ayakkabıları çıkardık. Normalde bahçede bitirmek isterdim ama sen istersen orayı bir göster Baran. Burası bizim kendimize ait bir bahçe alanımız bu arada. Şimdi izleyeceksiniz, gösterecek Baran. Zaten şeylerle ayrılmış. Hani bitkilerle zaten yerleri ayrılmış. Sağ taraftaki ayrılan yer diğer yan taraftaki dairemize ait. Bizim yerimiz burada. Mangalımız var tam köşe tarafta. Yani burada mangalınızı yapabilirsiniz arkadaşlar çok rahat bir şekilde. Bir oturma grubu var. Bahçe mobilya takımı gördüğünüz gibi. İçeriden mi bitirelim Baran yoksa burada bu şekilde bitirelim mi? Burada da bitirebiliriz. Evet. Şu alan dediğim gibi kendimize ait. Orada küçük bir boşluk alan bırakılmış. Oradaki boşluk alandan da arkadaşlar direkt havuz başına da çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Gerçekten çok tatlı, çok hoş bir ev. Etrafta mesela sıfır evler var. Eşyasız, otomatik panjuru sinekliği olmayan, bomboş halinde olan 0, 1+1'lere bile şu anda yani 80, 90 bin, 95 bin, 80 bin bu tarz fiyatlar isteniyor yeni yapılanlarda. Burası da zaten bir senelik bir ev. Geçen sene bitti. İskanı var. Evrak eksiği yok. Hiçbir şey yok. Videoda gördüğünüz ne varsa her şey olduğu gibi kalacak arkadaşlar. 85 bin euroda satış rakamımız var. Merkeze de uzaklığımız buradan 2 kilometre civarında. Didim Altınkum sahiline de 4 kilometre mesafeyle erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, 85 bin eurodan sizlere bu eşyalı tatlı olan tam böyle yazlık havasında olan bir daire tanıttık. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.